Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi ikinin en son günün son günündeyiz. En son demeyelim de son gününde ve heyecanlıyım. O yüzden bayağı bir iyi olacak bu. Ve şu an yani bunu şeyde yayınlıyorum. iki bin yirmi iki son gününde bu video yayında olacak. Ve bu videoyu gerçekten çok emek yok. Çok da değil de. Yani sadece yılbaşını sizinle beraber yeni bir yıla gitmekte özgürüz. Sizinle beraber yeni bir yıla adım atıyoruz. Hepinizin yılbaşı ya yılbaşı diyorum ya, artık yeter, kafayı yiyeceğim. Hepin şimdi herkesin herkes yılbaşına şey diyeyim. Herkesin yılbaşına lan bir söyleyemedim. Ben bir cümle bile kuramıyorum. Ne desem çok saçma bir video olacak kesin bu. Ee, herkesin yılbaşı kutlu olsun işte, öyle bir şey diyeyim. Sizin yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlar. Yeni bir yıla, yeni bir anılara hepimiz gidiyoruz. Tam olarak az saat kaldı yılbaşına geçmemize. Yani hepinizin yılbaşı günü kutlu olsun. Yeni bir yıla ve yeni bir anı, yeni anılara kapıları açıyoruz. Bay bay.